Ya. İnternet kafelerden ayıp sitelere girilmiyor ki. Yüz kere denedim. Ayrıca annemin lafına karşı çıkmak istemiyorum hiç.
Ana kuzusu.
Ondan değil baba ya. Kocaman bir şey, kalıplı böyle. Tırsıyorum acık. <laughs>
Yürü, hadi yürü.
Selamünaleyküm hemşerim. Hiç gelmeseydin ya. Neredeyse hava kararacak.
Reis, senin hayatın büyük bir yanılgı biliyorsun değil mi? Sen kendini patron, beni amele zannediyorsun ama halbuki tam tersi.
Sayın Şehmus Kocabaş seni sordu. Bugün hiç gelmedi dediğimde yüzündeki asabiyet dikkat çekiciydi. Bence senin hayatın bir yanılgı. Sen kendini patron, Sayın Kocabaş'ı da iç güveysi zannediyorsun. Aslında tam tersi. Ne oldu? Rengi soldu.
Lan sen baksana bana. Lan!
Merhaba Reis amca.
Merhaba delikanlı.
Oy, ne özlemişim seni da.
Ne yapıyorsun oğlum?
Baskın kültüre uyum sağlıyorum, asimile oluyorum şu an.
Ya senin beyninde bir tek lob çalışıyor biliyorsun değil mi? Hakeza senin de öyle. Artık kör topal ikiniz işlerinizi götürüyor. Allah Allah. Alo, buyurun efendim.
Lahmacunlar geldi. Soğumasın aşkısı. Ha, bu aldığın don sütyen de acık küçük geldi be anam. <laughs> El yordamıyla ölçüyü yanlış almışım biliyor musun?
Biliyorum, geliyorum. Geliyorum, hoşça kalın. Ee, ben müşteriye gidiyorum. <laughs> Ölçü alacağım. Reis, e, Orçun'u işe aldık. Sen bugün ona e, ders çekmeyi öğret. Hoşça kalın.
Dert çekiyorum ki burada ben zaten.
Ya bu tuhaf uşağı bırakma burada hemşerim ya. La ilahe illallah. La kaldık böyle.